Arkadaşlar bir önceki soruda şuradaki 0.44'ün karşılığını 0.10 olarak bulmuş. O yanlış olmuş. Şurada eksi artı da bir sıkıntı olmuş. Bakın burada anotun ben ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. F'nin 0.44 olduğunu biliyorum. Onda sıkıntı yok. Artı yani anotun yükseltgenmesi artı katotun indirgenmesi diyoruz ya arkadaşlar. Ben burada yanlışlıkla şuraya eksi koymuşum bir önceki soruda. Kusura bakmayın. Yani bir önceki videoda. Şimdi katotun indirgenmesi burada bakın bana yükseltgenmeler veriliyor ya. Ben de Cu'yu katot bulmuştum. O zaman katotun indirgenmesi 0.34. Bunu da buraya ekliyorum arkadaşlar. Buradaki hücre potansiyeli 0.74 volttur. 0.10 değildir arkadaşlar. Buraya eksi koydum ben. Daha demin dikkatsizlikten kusura bakmayın. Gelin şimdiki videomuza geçelim. Şimdi 5. sorumuzda bizden sorgulanan bilgi ne arkadaşlar? Pil potansiyeli değil mi? Pil potansiyeli. Pil potansiyelinde arkadaşlar bakın şu hücre diyagramını denklem şeklinde yazalım mı? Beraber yazalım. Şurada yazıyorum bakın. Şu aşağıda yazıyorum. Hemen siz de gelin oraya. Heh, geldiniz değil mi? Şimdi magnezyum katısı artı Cu artı 2 iyonu neyi oluşturuyormuş arkadaşlar? Magnezyum artı 2 artı Cu katısını oluşturuyor mu? Oluşturuyor. Şimdi burada ben arkadaşlar herhangi bir etki yaptığımda eğer benim tepkimem sağa doğru kayarsa denge olarak pil potansiyeli arkadaşlar V E pil ne yapar arkadaşlar? Artar. Eğer sola kayarsa E pil ne olacak arkadaşlar? Azalacak. Bu bilgiyi bilen kişiler bu soruyu yapar. Şimdi o bilgiyi bilen kişiler olarak bu soruyu yapalım beraber. Demiş ki magnezyum elektrotun bulunduğu kaba saf su eklemek. Arkadaşlar magnezyum elektrotun bulunduğu kaba saf su eklersem magnezyum artı 2 iyonlarının molaritesini aşağıya çekmiş olmaz mıyım? Yani şuraya bakın. Şuraya. Ben bunu azaltmış oluyorum. Azalttığım için Leicester mıydı? Yani tepkime denge durumunda azaltılan yönde kayıyordu ya. Şuraya doğru kaydı. O zaman E pil potansiyeli ne oldu arkadaşlar? Arttı. Arttı. Şuradaki şıklarımızı eledik. Şimdi hani buradaki işlemi soruyor ya bana. Ben oradaki işlemi anlatmak yerine öncelikle şunu da bir yapalım. Ondan sonra şıkları eledikten sonra ona bakarız. Cu elektrotun bulunduğu kaba CuNO3 2 katısı ekleyip çözmek. Şimdi burada CuNO3 katısı ekleyip çözersem bu CuNO3 katısı çözüldüğünde Cu artı 2 olarak iyonlaşacak. Cu artı 2 artı 2 NO3 olarak iyonlaştığı için Cu artı 2 iyon sayım artmış olacak. Bakın üçüncü işlem için ne yapıyorum arkadaşlar? Cu artı 2'yi ne yapıyorum? Artırmış oluyorum. Artırınca denge nereye kayar? Buraya kayar. O zaman buraya kaydığı için E pil potansiyeli ne olur? Artar. O zaman bu da artar. Üçüncü şıkkımız da artacak bakın. Azalır demiş. Bu da gitti. O zaman şu iki şıkkın A ve E'nin olaylarına bakalım. Tamam mıdır?
Şimdi burada arkadaşlar buna yorum yapabilmemiz için elektrokimyasal hücrenin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bakın elektrokimyasal hücre arkadaşlar, hani ben bir önceki video dedim ya arkadaşlar, voltlar istemli oluyor. V'ler istemli oluyor. İşte bu şekilde olanlar artı eksi olan, hani üreteçli olan, pilli olan denklemler istemsiz oluyor dedim ya arkadaşlar. Bu elektrokimyasal hücre dediğimiz şey şu sistemden kastı. Yani şöyle bir şey aslında bu. Şu V var burada işte. Şöyle gelmişler. Tamam mı? Hani tuz köprüsü böyle bu şekilde. Yani V istemli bir olay. İstemli bir olay ne yapar arkadaşlar? Kendi kendine gerçekleşir. Dışarıdan enerji almaz. Dışarıya potansiyelini dışarıya doğru, hani tepkimeler oldukça potansiyeli dışarı doğru enerji verir. Şimdi enerji alsaydı endotermik olacak. Dışarıdan enerji vermemiz gerekseydi. Bu enerjiyi dışarı attığı için bu egzotermiktir. Yani ısı bu tarafta, tamam mıdır? Isı bu tarafta. Şimdi ısı bu tarafta olduğu için arkadaşlar ne yapıyorum ben? Öyle bir etki yapacağım ki pil potansiyeli azalacak. Yani buraya doğru kayması için. Şurayı bir silelim. Pil potansiyeli azaltmam için benim bu tarafa doğru kaydırmam gerekiyor. O zaman ben ısıyı artırmam gerekiyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Isıyı artıracağım, buraya kayacak. O zaman cevabımız Edirne oldu. Şimdi şuraya gelelim. Şu 6. soru. Bakın burada ne demiş? Kaplarına daldırılan metaller aşınır demiş. Şimdi metallerin aşınabilmesi için arkadaşlar buradaki metal katılarının iyonlaşabilmesi lazım değil mi? Böyle hani iyon mesela Cr'nin Cr artı 2'ye dönüşecek ki katı azalacak, iyonu artacak. Buralarda iyonlaşma olacak. Katıdan bir miktar azaldığı için aşınma gözlenecek. O yüzden ben burada aslında aşınır ne demek arkadaşlar? Eğer yükseltgenme büyükse, yükseltgenme çözeltiden büyükse arkadaşlar aşınır. Şimdi şurada aşağıda elektron verme eğilimi, yani yükseltgenmeleri ya da metalik aktiflikleri verilmiş. Bakalım bak, krom Cu'dan büyük değilse aşınmaz. Şimdi krom Cu'dan büyük olması lazım. Krom Cu'dan büyük, bu aşınır. Bak alüminyum Zn'den büyük olması lazım. Alüminyum Zn'den büyük aşınır. F katısı alüminyumdan büyük olması lazım. F katısı alüminyumdan küçük aşınmaz. O zaman 1 ve 2'dir bunun cevabı. Umarım açıklayıcı olmuştur. 7. soruya bakalım. Arkadaşlar 7. soru tam böyle hani elektroliz değil de birazcık şey gibi, hani redoks tepkimesi vesaire durumlarına girmiş. Bakın arkadaşlar bir tane tepkime var. Hangisi yanlıştır diyor. Tepkime vermiş. İndirgeme yükselme tepkimesi değildir demiş. Bakın dikkatimi çeken bir şey var. NH3 baz, HNO3 asit. Asit baz tepkimeleri redoks tepkimesi değildi. Bu direkt doğru. Yani değildir, doğru.
Na artı HCl tepkimesinde Na artı elementi indirgendir. İndirgen ne demek arkadaşlar? Yani yükseltgenmiştir demek. Yükseltgenmiştir. İndirgen. Yani ben diğerlerine indirgiyorsam ben yükseltgeniyorumdur. Tamam. O zaman bakın buradaki yükü 0. Na'ya bakacağım. Sadece Na ile ilgileniyorum ya. NaCl'de de bu eksi 1. Buranın 0 olması için bura artı 1 oldu. Bakın 0'dan artı 1'e elektron vermiş, yükseltgenmiş. Bu doğrudur. Şimdi 3Cu 8HNO3 falan filan tepkimesindeki HNO3 indirgenmiştir. HNO3 indirgenmesi için buradaki herhangi bir elementin elektron alması yeterli. Şimdi burada Cu 0, H'ın buradaki yükü artı 1, NO3'ün tamamı eksi 1. Yani şuraya yapalım. NO3'ün tamamı eksi 1 ya şimdi. Oksijen her zaman eksi 2 aldığı için burası eksi 6. N burada azot artı 5 yük aldı. Azot artı 5 yük aldı. Oksijen eksi 2 yük aldı. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi devam ediyorum. Buradaki azotlara bakıyorum. Mesela şuraya bakalım arkadaşlar. NO'daki O zaten eksi 2 yük aldı. Azot artı 2 yük aldı. Zaten artı 5'ten artı 2 olmuş. İndirgenmiş. Bu doğrudur. Tamam mıdır? Bunu buldum, bitti. Tepkimesindeki CaCO3 hem indirgen hem de yükseltgendir demiş. Bakalım arkadaşlar. Şimdi kalsiyum artı 2, CO3 eksi 2 olacak. Kalsiyum artı 2. Burası eksi 2, burası artı 2. Doğru mudur? CO3'e baktığımızda CO3'ün tamamı 0 olacağı için oksijen eksi 2 aldı. Burası eksi 6. Karbon artı 6 yük aldı mı arkadaşlar? Bir dakika. Şurası yanlış oldu. Şimdi kalsiyum CaCO3'ün tamamı eksi 2 yüklü olduğu için arkadaşlar. Şimdi oksijen eksi 2 yük aldığında eksi 6. Tamamı eksi 2 olması için karbon artı 4 yük aldı mı arkadaşlar? Aldı. Burada karbon artı 4 yük aldı. Buraya bakalım arkadaşlar. Oksijen eksi 2'den eksi 4 oldu. Karbon yine artı 4 aldı. Burada indirgeme ve yükseltgeme tepkimesi olmamıştır. Cevabımız Denizli'dir. Şuraya bakalım. İndirgenme yarı tepkimesidir. Arkadaşlar elektron sol tarafta indirgenmiş yani o zaman doğrudur. Şimdi 8. soruya gelelim arkadaşlar. Alüminyum ve X metalleri kullanılarak hazırlanan hücre şeması verilmiştir. Bakın burada alüminyumun 3 elektronlu 3 elektron çıktığına göre sağ tarafta elektron olduğuna göre arkadaşlar yükseltgenme tepkimesi verilmiş. Tamam mıdır? Elektronlar da zaten alüminyumdan X'e doğru gidiyormuş. O zaman alüminyumun ben yükseltgendiği için, yükseltgenip elektronu buraya da götürdüğü için arkadaşlar ne olduğunu biliyorum ben alüminyumun. Anot yarı hücresi. Alüminyum anottur da yani. Şuraya da X'e bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Bunun bir de neymiş? 1,66 volt. Demiş ki pil sistemi çalışırken dış devre elektronun akış yönü X elektrona doğru olup pil potansiyeli 2,24 olduğuna göre X metalinin yükseltgenme potansiyeli kaç volttur demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Burada hani şey yapıyorduk ya biz.
E eşittir E0 eksi 0.059 ama burada 0.06 alın demiş. 0.06 bölü n çarpı logaritma anot bölü katot yapıyorduk ya. Bakın bir önceki soruda o şekildeydi. Burada ise alüminyumun tepkimesi verilmiş zaten bize. Bir de NO'nun tepkimesini yazalım arkadaşlar. NO'nun tepkimesini. X'in tepkimesi nasıl yazılır? İndirgenme yazacağım ya ben şimdi buraya. X. X'i ben şöyle iyonlarını ayrıştırabilirim. Bakın X artı olarak X artı NO3 eksi olarak iyonlarını ayrıştırabilirim. Bu indirgeneceği için indirgenme yarı tepkimesi şöyle yazılır. X artı artı elektron eksinin X katısı olduğunu söyleyebiliriz. Onun altına hemen alüminyum yazalım, kafamız karışmasın. Alüminyum katısı artı 3 elektron eksi alüminyum olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar pardon, tam tersi. Şöyle şu okun yönünü değiştirebiliriz hemen. Sıkıntı yok. Şimdi burada ben bunları eşitlemem için bunu 3 ile çarpmam gerekiyor. Bunu 1 ile çarpmam gerekiyor. Öyle değil mi? Yani bakın aslında anotun birinci kuvveti katotun kübünü almam gerekiyor. Okey. Şimdi ben buradaki katotun indirgenmesine X, M diyeyim arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Şu E0'ı bulmam gerekiyor benim. E0 neydi? Şurada yazalım. E0 eşittir. Anotun yükseltgenmesi eksi katotun indirgenmesi değil miydi arkadaşlar? Katotun indirgenmesi ne verilmiş bize burada? Verilmediği onu soruyor. M olarak yazabilirim ben. Ama sonuç olarak benden X metalinin yükseltgenmesini istiyor. Yani ben bunu bulduktan sonra arkadaşlar ne yapacağım? Eksilisini alacağım. Tamam mıdır? Şu ucu bir takayım da. Şimdi bana demiş ki arkadaşlar X'e elektrot doğrulu pil potansiyeli 2,24. Yani burayı bana 2,24 olarak vermiş mi arkadaşlar? Vermiş. Ben bunu kullanaraktan buradaki M'i bulmaya çalışacağım. Tamam mıdır? Şimdi geliyorum arkadaşlar aşağıya. Bakın 2,24 eşittir. E0 neydi? Anotun yükseltgenmesi. Anotun yükseltgenmesi neydi arkadaşlar? 1,66 değil mi burada? Evet. 1,66 eksi M eksi 0,06. Bakın böyle n yazarken ne yazıyorduk? Buradaki hangi elektronların hangi katsayıda eşitlediğimizi yazıyorduk. 3'te eşitledik. 3'e böldük. Çarpı logaritma anotun birinci kuvveti, anotun molaritesinin yani derişiminin birinci kuvveti, yani 1'in birinci kuvveti bölü katotun üçüncü kuvvetini alacağız. Çünkü 3'te 3 ile çarptık ya onu. 10 üzeri eksi 1'in 3. kuvvetten 10 üzeri eksi 3 olmuş oldu mu arkadaşlar? Oldu. Burası da 10 üzeri eksi 3. Bakın.
Şimdi şu logaritmalı ifade 1 bölü 10 üzeri eksi 3 10 üzeri 3'e eşittir arkadaşlar. 10 üzeri 3 ile logaritma 10 üzeri 3 de 3'e eşittir. Bunun tamamı 3'e eşittir. O zaman şurada buranın tamamı 3 ise 3 ile bu bölü 3 birbirini götürdü mü arkadaşlar? Götürdü. O zaman hemen eşitliği yakalım. Bak 2 üzeri 24 2,24 eşittir. 1,66 eksi m eksi 0,06 kaldı. Şu 1,66 ile 0,6 ne yapıyor arkadaşlar? 1,6 eksi m yapıyor. Eşittir 2,24 olarak geldi. Şimdi ben bunu karşıya atıyorum arkadaşlar. Ne geldi? 0,4 oradan 0,64. Eksi m ifadesi 0,64 geldi. Bakın bana diyordu ki X metalinin yükseltgenme potansiyelini soruyordu. M zaten indirgenme potansiyeli. Ben bunu eksiyle çarparsam yükseltgenme potansiyelini bulurum. Zaten eksi m'i soruyor. Arkadaşlar şuradaki anotun E0 anotun yükseltgenmesi eksi M değil artı M olacak. Yani katotun indirgenmesi olacak. Yani buradaki 161,66 artı M olacak. Artı M'mizi biz 0,64 bulacağız arkadaşlar. M'miz ise buradan eksi 0,64 olarak çıkacak. Cevabımız Denizli'dir. Orada yanlışlık olmuş. Yani şuradaki eksi artı durumunda. Orayı karıştırmışsın. Kusura bakmayın. Burayı pekiştirmek için yani anotun yükseltgenmesi artı katotun indirgenme eşittir E0 yapıyorduk ya. Bunu ne yapmak için arkadaşlar? Pekiştirmek için bu tür soruyu seçtim 9. soru olarak. Şimdi burada galvanik hücrelerde hücre potansiyeli E pil değeri sıfırdan büyük olursa kendiliğinden gerçekleşir diyor ya. Biz buradaki potansiyelleri hesaplayacağız şuradaki ve eğer sıfırdan büyük çıkarsa kendiliğinden gerçekleşir. Sıfırdan küçük çıkarsa kendinden gerçekleşmez. Yani galvanik hücre değildir diyeceğiz. Şimdi bakalım. Bakın nikelin burada anot olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Çinkonun da katot olduğunu görüyoruz. Anotun yükseltgenmesi artı katodun indirgenmesini bulacağız. Şimdi anotun yükseltgenmesine bakalım arkadaşlar. Bakın nikel burada 0.23 artı katotun indirgenmesi. Bakın katotu biz ZN olarak belirledik ya. ZN'nin burada yükseltgenmesi verilmiş. Bunun indirgenmesini alacağız. O zaman eksi 0.76 olur arkadaşlar. Cevabımız buradan eksi 0 nokta eksili bir şey çıkacak yani. 5, 53 mi oluyor? 57 mi oluyor? Yani neyse eksili bir şey işte, tamam mı? Buradaki işlemi yanlış yapmış olabilir miyim? Yok, olamam herhalde. Tamam. Eksi 0.53. Yani eksili bir şey. Bu galvanik hücre değildir arkadaşlar. Bir elendi yani. Şimdi ZN'nin yükseltgenmesi var burada farkındaysanız. Bu da Cu'nun indirgenmesi. ZN'nin yükseltgenmesi neydi arkadaşlar? 0.76. Artı katotun indirgenmesi. Bakın katotun indirgenmesi diyor. Nerede katotun indirgenmesi?
Burada eksi 0.34 yükseltgenmesi, indirgenmesi ise 0.34 olacaktır. Burası da 1,1 gelir. Bu galvanik hücredir arkadaşlar. Bakın bu E pil değerini soruyor ya. Aslında şöyle bir denklem var arkadaşlar. Burada E eşittir E0 eksi 0.06 bölü N çarpı logaritma anot bölü katot var ya arkadaşlar. Bakın çözelti derişimleri ikisi de 1 molar olduğu için, birer molar olduğu için ve hepsinin artı 2 yükleri de hani elektronları da aynı olduğu için buranın cevabı logaritma 1 gelecektir. Burası 0 gelecektir. O yüzden ben bunu yazmadım. Tamam mı? Devam ediyorum. Burada Cu'nun yükseltgenmesi eksi, artı yapacağız. Cu'nun yükseltgenmesi nerede? Burası eksi 0.34. Artı PB'nin indirgenmesi. PB'nin indirgenmesi yükseltgenmesi 0.13. Burası eksi 0.13 oldu. O zaman toplayınca eksi 0.47 eder. Bu da galvanik hücre değildir. Yalnız iki galvanik hücredir arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Bir önceki yerlerde de yanlış yaptığım için bu anotun yükseltgenmesi artı katotun indirgenmesi konusunda. Şimdi bakın 10. sorudayız. Yani 9'dayız ama 10'dayız yani şey olarak. Sıra olarak. Burada farkındaysanız bura voltmetre değil arkadaşlar. Bir pil bağlanmış. Pil bağlanması bize katotta indirgenme, anotta yükseltgenme olayını değiştirmez. Yani kimya şifremiz her zaman geçerli. Katotta her zaman indirgenme olacak. Anotta her zaman yükseltgenme olacak arkadaşlar. Tamam mıdır? Bu kesin bir şey yani. Şimdi bakın ben burada mantıken hani indirgenmenin olduğu yerlerde hani biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir çözelti Ag artı gibi işte hani bir iyon arıyorduk ya, iyon. İyon arıyoruz. Artı yükler ne olacak arkadaşlar? İndirgeniyor burada. Eksi yükler işte OH eksi olsun. Buradaki NO3 eksi olsun gibi şeyler ne olacak arkadaşlar? Yükseltgenecek. Burada H2 de var tabii. H artı olarak geldi. Hani bu suyu burada hangi iyonlar var? Ag var, NO3 var. Bir de sulu olduğu için H artı ve ne var arkadaşlar? H artı ve OH var. Yani Ag NO3'ü ben şöyle bir Ag artı NO3 eksi olarak yazdım. H2O'yu ise arkadaşlar H artı OH eksi olarak yazdım. Tamam mıdır? Bakın burada şöyle bir şey var. AG'ler burada bulunuyor. H artılar burada bulunuyor ya. NO3 de burada bulunuyor eksi. Aynı şekilde OH'lar burada bulunuyor. Buradan yüklendiği için buralar artı yüklenecek arkadaşlar. Buralar eksi yüklenecek, haberiniz olsun.
Şimdi artı yükleri kim çeker? Eksi taraf çeker. O zaman bunlar buraya gidiyor bakın. Tamam mı? Bunlar buraya gidiyor. Şimdi artılar elektron almış oldum burada arkadaşlar. Hani elektronlar eksiler ya burada. Elektron almış oldu. Yani burası indirgenme bölümü değil mi? İndirgenme bölümü. Yani burası nedir arkadaşlar? Katot. Bu taraf katot diye düşünebilirsiniz. Bu NO3 ve OH da geldi buraya artı aldım arkadaşlar ama hani artı almak demek birbirini çekti ya bunlar. Buradaki elektronları almış olmadı. Bu bildiğin geldi burada takılıyor. Yani bunlar buraya çektiği için buraya yükseltgeme diyoruz biz. Yani aslında burada katot dediğim için buraya anot oldu. Tamam mı? Şimdi diyor ki bize anotta ve katotta ilk önce açığa çıkan maddeler aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi ben anotta yükseltgenme potansiyelim yüksek arayacağım. Katotta ise indirgenme potansiyelimi yüksek arayacağım. Bakın burada H2 var, Ag var. Şimdi H2'yi bir H artı gibi düşüneyim. AG'yi de Ag artı gibi düşüneyim. Farkındaysanız burada elektron verme eğilimleri verilmiş. Elektron verme yani yükseltgenmeye göre sıralanmış ya arkadaşlar burada. Ben indirgenmesi büyük olanı aradığım için aslında indirgenmesi büyük ne demek? Bakın indirgenmesi büyük demek yükseltgenmesi küçük demek. Ben şimdi indirgenecek şeyleri katotları neyin arasında arıyordum arkadaşlar? H artı ve Ag arasından arıyorum, öyle değil mi? Tamam. O zaman buradaki yükseltgenmesi küçük olan hangisi? Ag. O zaman katotta ilk hangisi ortaya çıkacak arkadaşlar? Ag ortaya çıkacak diyebiliriz. Ag katısı. Tamam mıdır? Anotta ise anotta direkt yükseltgenmesi büyük olan, yani şu denklemde şu aradığım iki OH ve NO3'teki yükseltgenmesi büyük olan da ne çıkacak arkadaşlar? Anotta ortaya çıkacak. Şimdi bu OH'ın yükseltgenmesi NO3'ten büyük olduğu için anotta da OH ortaya çıkacak. Yani şurası OH. Ama şıklarda bakın OH göremiyoruz. Çünkü OH'ı ben yükseltgediğimde ne ortaya çıkıyor arkadaşlar? OH'ı yükseltgediğimde OH'ı ben yükseltgiyorum bakın. Oksijen gazı ortaya çıkıyor burada. Burayı da 2 ile çarpıyorum tabii ki. Bir oksijen gazı ortaya çıkıyor, bir de hidrojen gazı ortaya çıkıyor. Ve arkadaşlar ne çıkıyor burada? 2 tane elektron ortaya çıkıyor. Tamam mıdır? Yani böyle bir şey. Ya da bu tepkimeyi şöyle de yazarlar. Hani OH eksi eşittir 1 bölü 2 O2 artı 1 bölü 2 H2 artı elektron şeklinde yazabilir. Hepsini genişletince öyle oluyor. Ama burada gaz gaz diyoruz ya biz bunları şimdi gaz. Gaz. Hidrojen indirgendiği için, yani indirgenecek kısımda olduğu için bunu almıyorum. O2'yi alıyorum. Bu da burada arkadaşlar. Devamımız Denizli'dir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bunun pratik taktiği ise katottakiler buradan alınır, anottakiler buradan alınır arkadaşlar. Birbirine en yakın olanları seçeceksin. Burada notumuzu koyalım.
Bak. En yakınları seç. Ortadan seç.
Ortaya.
Tamam mı? Sol taraf yani H ve AG olan sol taraf indirgenen, sağ taraf yükseltgenen olacak. Yani üzerinde eksi olanlar yükseltgenecek arkadaşlar. Eksili olanlar üzerinde. Şu eksi işaretler var ya, OH eksi, NO3 eksi gibi olanlar yükseltgenecek. H'lar ve AG hiçbir şey olmayanlar da indirgenmiş olacak arkadaşlar. Bu şekilde bu soruyu da hallettik. 10 tane sorumuzu çözdük. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Verimli çalışma diliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Topluluk sekmesi açılırsa oradan anketler yapacağım. Ona göre çözeceğimiz sorular ve sınava zaten az kaldığı için çözeceğimiz sorular da zor sorular olsun. Öğretici olsun ve benzeri bu şekilde konuları oradan anket yapacağım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.